Dişlerin dizilim ve kapanış bozukluklarını muayene edip hastanın da beklentisine göre şeffaf plakların yeterli olup olmadığına, yeterliyse de nasıl bir tedavi uygulayacağımıza karar veriyoruz. Karar verdikten sonra hastanın ağız dışı ve ağız içinden bir dizi fotoğraf alıyoruz. Fotoğraf sonrasında ise hastamızın alt ve üst çenelerinin dijital ölçü taramasını yapıp bu verileri fotoğraflarla birlikte şeffaf plak firmasının doktor paneline yükleyerek bir hasta kaydı oluşturuyoruz. Açıklama kısmına hekim olarak isteklerimizi yazıp planlama talep ediyoruz. Plak firması üç boyutlu bir simülasyon şeklinde tüm aşamaları ve plak sayısını gösteren bir tedavi planını bizim onayımıza sunuyor ve onayladığımız takdirde de tedavi boyunca kullanılacak tüm plakları basıp paketli şekilde bize kargoluyor. Paketler elimize ulaştıktan sonra biz de hastamızı davet edip bazı dişlerin üzerine ataşman dediğimiz küçük beyaz dolgular yapıyoruz. Bu ataşmanlar plakların dişleri istenen pozisyona daha rahat zorlamasını sağlıyor ve tedavi bitiminde yeniden basitçe sökülüyor. Nihayet tedavimiz bitip hastamız mutlu olduğunda ataşmanlar çıkartılıyor ve birçok vakada dişlerin yeniden eski pozisyonuna dönmemesi için ön dişlerin arkasına sabit bir koruyucu tel yerleştiriyoruz. Peki şeffaf plağı her diş hekimi yapabilir mi? Evet, ortodonti uzmanı olmasa dahi ortodontinin genel prensiplerine hakim olan, şeffaf plakların mekaniğini bilen ve kendi sınırlarını iyi belirleyen bütün diş hekimleri bu tedaviyi yapabilmektedir.